Seni arıyorum ama gözlerle tenhalarında haritaların. Avuçlarımda senli düşlerin kırıntılarıyla seyyahı oluyorum sahraların. Kum girdaplarına düşüyorum, ellerim seni arıyor. Çığlığımda, feryadımda, niyazımda hep sen varsın. Kavrulan tenime, ıslak gözlerinden bir damla serinlik dök DİLASA. Kıraç gönüllerin coğrafyasından ab-ı hayat iklimlerine yol arıyorum. Yaşlı bir leyleğin kanatlarına tutunarak sana göçer oluyorum. Katranlı dehlizlerden geçiyorum DİLASA. Kanlı ırmaklardan, mayınlı tarlalardan, gözyaşı vadilerinden ve sınanış günlerinden o müstesna tebessümünün iksiriyle çıkıyorum. Dikenli yolları yalın ayak yürüyorum DİLASA. Nefes nefes seni soluyorum sarp yokuşların daralan geçitlerinde. Milim milim sevda sicimleri vuslata kısalırken, somurtkan bir Eylül sabahında bedenim yorgun düşüyor DİLASA. Hazanın hüzün görüngüsünde saçlarını tarıyor ellerim. Sığındığım zifiri sarnıçlarda mehtaplı yüzünü arıyorum. Mecalsiz yığıldığım yitik izbelerde hayaline tutunuyorum. Sarsak bedenimle serabına gel diye doğrulan varlığım, ruhunla yeniden dirilişe uyanıyor DİLASA. Mor menekşelere siniyorum tepelerinde aşkların. Çiğ düşmüş çimenlere senli duygularla uzanıyorum. Çağlayanlardan bin damlaya bölünerek sihim sihim sana değiyorum. Sessizlik nöbetlerinde keskinleşen duyargamla yürüyüşünü dinliyorum. Uğultulu şehir vakitlerinde, aysız ve ayaz gecelerde DİLASA. Üşüyen varlığıma hep seni örtüyorum. Papatya çiçeğinin son yaprağında adın dilime dolanıyor DİLASA. Düşsel, masalsı ve efsunlu. Sahi sen hiç gecenin bir vaktinde mehtaba çıkmayı düşündün mü? Ya da istedin mi hiç kayan bir yıldızın yanı başında olmayı? O asude ruhuna çılgınca gelebilir belki ama ben istedim DİLASA.
Hem de bütün duyularımın iştirakıyla ve biliyor musun DİLASA, en yaman çılgınlığın hangisi olduğunu, onu da bilmezsin ya bu bakışlım, sana aşina olmaktır oysa. Mucizeleri mümkün kılan DİLASA, kördüğüm yazgımın aşikâra tek ayrıntısı, uğrunda umutlar çoğaltıp bedeller ödediğim mukaddes amaç, bütün sınırların ortadan kalktığı bir kesitte sen oldum. Vahdeti vücudu bilir misin DİLASA? İşte öyle bir makamdan erdim sana. Islak gözlü DİLASA, derinliklerinde yitik gönüller barındıran esrar, sahramın biricik vahası, nemli bakışlarına bağdaş kurduğum, gölgesinde serinlediğim servi ağacı, gün batımlarında da, sökün eden şafaklarda da, gecenin en ücra taraflarında da ve kalbimin her atışında da hep sen vardın DİLASA, hep sen vardın. Kırlangıçları bilir misin DİLASA? Hani şu 6 ay ömürleri olan yalnızlık kuşları? Peki ya bir haftalık ömürleri olan kelebekleri DİLASA? Ben hepsini bilirim oysa. Bir de kendimi bilirim DİLASA, senin bilmediğin, kelebeklerden daha zayıf, kırlangıçlardan daha yalnız olan kendimi. Varlığında uyuşan duygularım, yeteneklerimi kaybetti DİLASA. Ne acı, ne tat, ne de koku, ve yalnız sen DİLASA. Sahi Nirvana'yı bilir misin? İnsanın yükselebileceği en son aşama. Hani şu meleküt alemi DİLASA? İşte metafizik varlığınla orada seninleyim şimdi. Ah DİLASA ah! Bu bakışlı, ürkek duygulu, titrek dilli DİLASA. Sana seni ithaf etmekten gayrı nedir ki kıymeti varlığım?